Bir zamanlar caminin serin avlusunda top oynayan Berat, ikindi namazı çıkışı aceleyle eve dönerken yerde unutulmuş, oymalı, küçük bir ahşap kutu buldu. Kutuyu eline aldığında hafifçe salladı ve içinden gelen şıngırtı değerli bir şeylerin olduğunu fısıldadı. Kalbi hızla çarptı. Onu kimseye göstermeden alıp eve götürmek çok kolaydı ama annesinin her zaman anlattığı emanete hıyanet etme ve doğruluk hikayeleri aklına geldi. Berat, kutunun sahibinin üzüleceğini düşündü. Koşarak caminin kapısındaki ilan panosuna gitti. Orada, "Kayıp, üzeri oymalı, küçük ahşap kutu, görenlerin imamla iletişime geçmesi rica olunur" yazısını gördü. Hemen imama durumu anlattı. İmam, Berat'ın dürüstlüğünü takdir etti ve kutunun sahibine camiden yeni çıkan yaşlı bir beyefendiye ulaştırdılar. Berat, eşyasını geri alan beyefendinin gözlerindeki minnettarlığı görünce içten bir sevinç duydu. O gün Berat, dürüstlüğün en büyük hazine olduğunu bir kez daha anladı ve kalbi ferahlık doldu.